Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Haziran ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gündeminize bomba etkisiyle düşecek olan bir durum var. Yani bu hem sizi şaşırtacak hem de sevindirecek. Özellikle iş, kariyer konusunda özel bir teklif size gelecek. Bu konuda ortaklık iş yapmak niyetinde de olabilirsiniz veya bu konularla ilgili önünüze geçecek olan bir plan da olabilir. Yeni bir rota, yeni bir sürecinizin içerisinde olacaksınız. Kova burcu kadınları bu dönem özellikle hamilelikle ilgili niyet ettiğiniz veya beklenti içerisinde olduğunuz bir durum varsa bebekle ilgili müjdeli haberler alabilirsiniz gözüküyor. Ya da bu dönem planladığınız gebeliği gerçekleştirebilirsiniz. Z harfindeki bir kişiden alacağınız bir haber size iş kariyer konusunda önünüzü açacak. Ama bir para yatırımı yapmanız gerekiyor. Bununla ilgili arayış içerisinde olacaksınız bu 15 gün. Bu arayış biraz sizi sıkıntıya sokabilir ama sonunda başaracaksınız gözüküyor. 3 tane kısa kısa yolculuklarınız var. Bunlardan bir tanesi işinizle ilgili bir yolculuk yapacaksınız ve iki kişi aynı anda bir şey için çabalayacaksınız. Burada biraz yarış içerisinde olacağınız ve bu yarışı kazanmak için de hırsınıza ihtiyacınız var. Bir süredir beri unuttuğunuz o hırsı yeniden yakalayacaksınız. İki tane yolculuk da bunları özellikle kendiniz için, aileniz için yapabilirsiniz. Kısa mesafeli bir yerde küçük kısa bir tatil niyetiyle de düşünebileceğiniz yolculuklardan bahsediyor. Mucize diyoruz. İki tane hiç beklenmedik yerden gelecek olan haberler. Sizin hayatınızda yeni bir dönemi başlatmak için o aradığınız cesareti de verecek. Uzun bir yolculuğun içerisinde yarım bıraktığınız bir işi tamamlamak için fırsat gelecek. Z harfindeki bir kişiyle bu konuyu konuşup önünüzü açacaksınız. Ailenizin içerisinde artık gözdesiniz. Bir süredir beri sizin söylediklerinizin doğruluğu veya sizin söylediklerinize gelinmesi diyelim. Bu konuda sizin değerinizin artmasını sağlamış gözüküyor. Hiç beklenmedik, hiç umulmadık. Aslında uzun süreden beri savaştığınız halde neredeyse pes ettiğiniz bir konuyla ilgili bir mucizenin yaşanması var. Dua kapınız açık ki bu kapıda zaten bu uzun süredir beri dua ettiğiniz şeyin gerçekleşmesini, hatta yurt dışından gelecek olan bir kısmeti işaret ediyor. Aşk ilişkiler konusunda yeni başlangıçlar özellikle yurt dışı bağlantılı kişilerle olacak gösteriyor. Ve sizin beklentiniz içerisinde olmayan ama olursa iyi olur dediğiniz bir konuyla ilgili de iki vakittir beri konuşulanların somutlaşması, ortaya çıkması durumu var. E harfindeki bir kişi Sizden bir borç almış veya işte uzun süredir verilen bir paranın geri dönmemiş olması durumu olabilir. Bugünlerde özellikle bu son 15 günde bu paranın girişi söz konusu olacak. Ümidinizi kestiğiniz bir paradan bahsediyor burası. 10 rakamı sizin için önemli olacak. 10 yıldan beri ya da 10 günden beri beklediğim şeyler var dediğiniz ya da 10 aydan beri onların gerçekleşmesinden bahsediyor. Artık önünüzdeki engellerin yavaş yavaş kalktığını, zihninizdeki planlarınızı bir daha gözden geçirip onlar için çabaladığınızı gösteriyor. Nankörlük yapan bir kişinin kendi yaptığı nankörlükle sınanması durumu var. S harfindeki bir kişiden kötülük görünmeye çalışması ama bu konuda sizin bir sıkıntıdan ferahlığa çıkma durumunuz da gözüküyor. Yapmak istediğiniz ama bir türlü yapamadığınız bir olayla ilgili önünüzün açılması var. İki kişi bir araya gelip de bir çözümü bulmak istiyorsunuz. Özellikle aile konusunda bir hastayla ilgili tedavi sürecinde ortak hareket etmeniz gerekiyor. Bu konuda karşınızdaki kişiye hiç güveniniz yok ama bunu başaracaksınız olarak söyleyebiliriz. Hiç beklemediğiniz iki yerden de maddi anlamda para girişleriniz olacak. Bazen korkuyorsunuz. Özellikle rüyalarınızda sıçrayarak uyanmanıza vesile oluyor bu durum ama bilinçaltı rüyalar görüyorsunuz. Artık ferahlığa çıkacaksınız gösteriyor. Aile akrabalardan bir kayıptan bahsediyor ve bununla birlikte bir miras konusu gündeme gelecek. Son zamanlarda bu miras konusu biraz daha ön plana çıkmış, konuşulur. Ama bu kayıpla birlikte daha da zorlar bir şekilde konuşuluyor. İnsanların diğer yüzlerini göreceksiniz. Üç tane akrabanızın bir araya gelip sizi bir konuda suçlamaya çalışırken kendi suçladıkları şeyi kendilerinin yaptıklarını öğreneceksiniz. Dört tane dileğiniz var bu dönemde yapmak istediğiniz veya kafanızdaki düşüncelerle ilgili. Bunlardan akrabalık ve aile ilişkileriyle ilgili önünüzde engel var. Bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Çünkü siz yapmak isteseniz de karşınızdaki kişiler engel olmaya çalışacak ama kendi hayatınızla ilgili o diğer iki dileğinizin hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini söylüyor. Evinizin, hanenizin içerisinde ferahlıyorsunuz ama akrabalar özellikle kafanızın içerisindeki düşünceleri okuyormuşçasına, sanki her adım attığınız şeyi bilmek istermişçesine davranışlar gösterecekler. Bu dönem onlarla ilgili ruhsal anlamda biraz savaş verebilirsiniz. Fakat kendi hayatınızda bazı şeyleri onların arkasını dönüp, yani aile, akrabaların ne dediğini umursamayıp da kendim için bir şeyler yapmak istiyorum dediğinizde önünüzün açık olduğu ve ferahlığa çıktığınız gözüküyor.
Hiç beklenmeyen bir yerden hanenizin içerisine ay doğacak. Büyük bir ferahlama yaşayacaksınız. 3 tane müjdeli haberiniz var. Bu 3 tane müjdeli haberden bir tanesi özellikle maddiyatla ilgili arkadaşlar. Evet, kova ve yükselen kovalar için altılı rakamlarda çok istediğiniz, çok beklediğiniz bir şeyin size kısmet olarak gelmesi durumu var. Ya da bu niyetinizle ilgili doğru yoldasınız ve aydınlığa çıkacaksınız. İkinci dileğinizle ilgili gerçekten hak ettiğiniz değeri almak istiyorsunuz ve bu konuda sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bu sıkıntılarınızın verdiğiniz kararın arkasında durarak aşacağınızı söylüyor. Üçüncü dileğinizle ilgili hakkınızdan azına razı olmayın diyor burası. Çünkü bazı şeylerde arkanızdan iş çevrilip azaltılmaya çalışılacak. O yüzden hakkınız için mücadele edin der. Aşk ilişkiler konusunda mutlu olacağınız bir dönemdesiniz. Hem yeni başlangıçlar hem evlilikler için. Bugüne kadar arkanızdan çok iş çevrilmiş olabilir, yaralarınız olabilir ama artık mutlu olacağım dediğiniz noktada önünüze açılacak yeni kapılar var. Sadece dışarıdan gelecek olan dostluk, dostmuş gibi görünen düşmanlardan sakınmanız gerektiğini, bu dönem insanlara güven konusunda seçici davranmanız gerektiğini söylüyor. Ama bence aile hayatı hakkında güzel bir dönemi içerisinde olduğunuz da gözüküyor arkadaşlar. Evet, kova ve yükselen kovalar için Haziran ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.